Herkese merhaba, ben Serap Ercan Aydin. Bugün sizlerle birlikte yoga tekerleğinizle uygulayabileceğiniz kısacık bir yoga akışı yapacağız. Hazırsan başlayalım. Öncelikle yavaş yavaş matın başına doğru yerleş. Birkaç derin nefes Tadasana'da kalmaya çalışacağız. Ayaklarını iyice yere kökle, ayak parmaklarını gerekirse kaldır ve yere iyice mata köklenmeye başlasın. Kuyruk sokumu hafifçe içeride, karın sıkı ve aktif, omuzlar geriye doğru açılsın, el bilekleri dışarı doğru bakıyor ve baş dik. Birkaç derin nefes burada kalmaya çalış. Derin bir nefes al ve sakince ver. Tekrar derin bir nefes al. Sakince ver. Son kez derin bir nefes al. Sakince verirken yavaş yavaş gözlerini aç, ayaklarını birleştir. Yoga tekerleğini al ve yukarıya doğru kaldır. Dirseklerini bük ve tekerlek kürek kemiklerinde bir yere yerleşsin. Burada kalçayı dışarı doğru bırakabiliyor olabiliyorsun. Bu yüzden de toparla, iyice toparlamaya, o dağ duruşundaki e, karnı sağlamaya devam et. Birkaç nefes daha buradayım. Ve öne doğru katlan tekerlekle birlikte.
Şimdi tekerleği ayakların arkasına doğru yerleştir. Öne doğru yavaş yavaş katlanırken tekerleğin de diğer tarafına doğru ellerimle yürümeye çalışıyorum ki arka bacak kasları biraz daha esnesin ve biraz daha eğer yapabiliyorsam başımı dizlerime doğru getirmeye çalışıyorum. Derin bir nefes almaya çalış burada. Bacaklarını iyice germeye çalış. Ve tekrar
Yarım yol ileriye doğru bak. Tekrar tekerlekle birlikte yukarı doğru kaldır tekerleğini ve dirseklerini bük, kürek kemiklerinin yakınına bir yere tekerleği yerleştir. Birkaç derin tekrar burada kalmaya çalış. Tekrar öne doğru katlan.
Tekerleği hemen arkaya doğru getirdin bacaklarının arkasına. Ellerinle tekerleğin diğer tarafına doğru uzanmaya, yürümeye çalış. Ve başını bu sefer eğer yapabiliyorsan dizlerine doğru değdirmeye çalış. Son bir nefes daha. Yavaşça.
Yarım yol ileriye doğru baktın.
Ve tekerleğini yere yerleştirdin. Ellerinin üzerine geldin, sıçradın plank duruşuna doğru. Birkaç nefes plank duruşundasın.
Diz, göğüs kafesi, çene yerde. Yavaşça kobra ve aşağı bakan köpeğe doğru yerleştin. Birkaç nefes kalmaya çalış burada. Ve yavaşça sol adımını ellerinin arasına doğru yerleştir. Belinden doğrul ve tekerleği şimdi sağ bacağının altına doğru yerleştir. Sabit kalabilmek için dizine hemen yakın bir mesafeye tekerleği yerleştir ve sonrasında kollarını yukarı doğru kaldır. Üç nefes buradayız. Nefes bir, nefes iki, nefes üçün sonunda eller geldi yere ve yavaşça tekerleği diğer tarafa doğru getirdin ve bacak değiştirdin. Bu sefer sağ adım önde, sol bacak geride ve unutma dizinin üzerine doğru tekerleği yerleştir. Tam yerleştiğine emin olduktan sonra kollarınla yüksel savaşçı bire doğru. Üç nefes buradayız. Nefes bir, nefes iki, nefes üç. Eller yere geldi. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleştin. Derin bir nefes daha al. Verirken planke doğru öncelikle gel. Şimdi tekerlekle birlikte plank denemesi yapacağız. Nasıl yapacağız? Bu sefer bacağının biraz daha aşağısına doğru getir tekerleği. Yani ayağınla destekli ol. Ve bu sefer sağ bacağını yukarı doğru kaldır. beş nefes plankteyiz. Nefes bir, nefes iki, nefes üç, dört ve beşin sonunda tekrar geldim aşağı bakan köpek duruşuna doğru. Derin bir nefes al. Sakince ver. Ve diğer tarafa doğru tekerleği getirdim. Bu sefer ne yapıyordum? Birazcık daha aşağıya doğru getiriyorum. Önce bakıyorum, ayağımla sabitliyorum tekerleği. Ve sonra da sol bacağımı yukarı doğru kaldırdım. beş nefes buradayız. Nefes bir, nefes iki, nefes üç, nefes dört, nefes beşin sonunda ayaklar yere geldi. Çocuk duruşuna doğru yerleşmeye başladım. Yavaşça kolları bırak. Alnını yerleştir yere. Kalça topuklara doğru gelsin. Birkaç nefes. Burada kalmaya çalış.
Son kez derin bir nefes al. Sakince verirken belinden doğrul.
Rahat bir oturuşa doğru yerleş. Şimdi sağ kolumun altına tekerleği alıyorum. Sağ elim yerde. Sağ diz bükülü, sol ayak tabanı yerde olsun. Buradan bir esneme çalışması yapacağım. Sol kolumu yukarıya önce ve daha sonra mata doğru yerleştirmeye çalışacağım. Derin bir nefes al burada. Nefes verirken sağ dirsek yere geldi. Sol kol başımın ilerisinden uzamayı buldu. Verdim nefes. Tekrar öne doğru geldim. Tekrar al nefes.
Açıl, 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 açıl. Gerekirse başını da düşür.
Ve geldin öne tekrar. Tekrar al nefes.
Açıl, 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 açıl.
Verdin nefes. Geldin. Tekrar aldın nefes. Verdin nefes. Şahane. Son kez yapıyoruz. Al derin nefes. Sağ dirsek yere gelirken sol kol, hatta sol el yere gelebiliyorsa göğüs kafesini iyice açtın. Beş nefes burada kalacağız. En son ki açılmamızda nefes üç, dört ve beşin sonunda geldim merkeze. Tekerleği diğer tarafa doğru alıyorum. Ne yapıyordum? Sol kolumun altına, vücudumun yan tarafına tekerleği yerleştirdim. Sol diz bükülü ve yerde, sol el yerde, sağ ayak tabanı yerde. Şimdi sağ kolumu yukarı doğru kaldırıyorum derin bir nefesle. Sol dirsek yere gelirken sağ kolda başımın ilerisinden uzamayı buldu. Nefes bir. Tekrar git geriye. Derin bir nefes al. iki. Ver nefes. Nefes üç. Geldim. Tekrar. Nefes dört. Geldin tekrar. Ve nefes beşin sonunda beş nefes kalıyorduk. Açıldın. Bu sefer yapabiliyorsan elini yere yerleştirdin hafifçe. Derin nefes bir. Nefes iki. Nefes üç. Nefes dört. Ve nefes beş.
Yavaşça gel merkeze. Şimdi tekerleği sırtımıza doğru yerleştirmeye çalışacağız. Öncelikle ne yapalım? Kalçamızı yere iyice yerleştiğinden emin olun. Kalçam tamamen yerde. Buradan sırtımı yavaş yavaş geriye doğru bırakmaya başladım. Ve kollarımı geriye doğru açarak göğüs kafesimi açmaya çalışacağım. Ayaklarımla tekerleği iterek. Hazırsan başlayalım. Derin bir nefes al, açıl. Açıl, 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 açıl. İyice bacakları gerebiliyorsan eğer ger. Verdin nefesi. Tekrar oturuşa geldin. Tekrar açıl. Bacakları gerebiliyorsan gerdin. Verdin nefesi. Öne doğru gel. Tekrar açıl. Kolları geriye doğru açtın. Bacakları gerdin. Geldin öne doğru bir oturuşa. Tekrar açıldın. Ve geldin yavaş yavaş öne. Son kez yapacağız. Son yapmamızda da yine biraz önceki gibi beş nefes kalmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Açıldın. İyice açıldın. Göğüs kafesini bırak. Bu sefer aktif bir esneme değil de kolları iki yana düşürdüğün bir esneme olsun. Derin bir nefes al. Sakince ver. Tekrar derin bir nefes. iki. Sakince verdin. Nefes üç. Nefes dört. Ve nefes beşin sonunda yavaş yavaş öne doğru gelirken bu sefer belinden hafifçe doğruldun. Tekerleği öne doğru al. Çocuk duruşuna geçmeye çalışacağız. Nasıl yapacağız? Yine normal çocuk duruşuna geçiyormuş gibi geçtin ve e, ellerini tekerleğin üzerine doğru yerleştireceksin. Eller ileriye doğru tekerleğin üzerine yerleşti ve ileriye doğru gitmeye başlıyorum. İleriye doğru iyice gittim. Tekerleği iki, iki elimle tutabilirim burada ve başımı eğer yapabiliyorsam kollarımın arasından aşağı doğru düşürdüm. Yine burada derin bir esneme ile birlikte rahatlama yapacağız. Çocuk duruşunda birkaç nefes kalmaya çalışacağız. Derin bir nefes al. Nefes iki. Nefes üç. Nefes dört. Nefes beş.
Yavaşça doğruldun. Ellerin üzerine geldin. Tekrar plank duruşuna gelmeye çalış. Önce tekerleği sağ bacağımın, yani sağ dizimin hemen altına doğru yerleştirmeye çalışıyorum. Ellerimi yerleştirdim. Sağ dizimin hemen altına doğru tekerleği yerleştirdim. Burada öncelikle plank'e kalkmaya çalışacağım ve e, sol bacağımı karnıma doğru çekeceğim. Hadi bakalım. Sol bacağı çek karnına. Çek, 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 çek. Bırak. Tekrar. Çek karnına, çek, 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 çek. Bırak. Bir kez daha çek karnına, sol bacağı çektin, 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 bıraktın. Son kez çek karnına, çek, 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 bırak. Hemen diğer tarafına doğru getir. Sol tarafta tekerlek. Kaçırmamaya çalış bir taraftan. Yavaşça dizinin arkasına doğru yerleştirdin. Ve eğer hazırsan şimdi sağ dizini karnına doğru çekmeye başlıyorsun. Sağ dizini çektin karnına, çektin, tekerlek ileriye doğru geldi ve geriye doğru gitti, sağ diz yerde. Tekrar çek karnına doğru, tekerleği getir öne doğru. Tekrar git geriye. Bir kez daha çek karnına, çek çek çek. Git geriye. Son kez yapıyoruz. Çek karnına, çek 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 çek. Git geriye ve rahatla. Yine tekerlekle birlikte rahatlayabilirsin istersen. Çocuk duruşuna doğru geç. Göğüs kafesini iyice yere doğru bırakarak. Eller hala tekerleği tutuyor olabilir. Başını düşürebilirsin ya da başını şu şekilde tekerleğe yaslayarak da çocuk duruşunda kalabilirsin. Birkaç derin nefes burada kalmaya çalışalım. Kollarını rahatlat. Eğer kolların çok yorulduysa birazcık da geride kalabilir. Birkaç nefeste burada kalabilirsin. Yavaş yavaş belinden doğrul. Şimdi biraz daha değişik bir şey yapacağız. Bacağımın içine tekerleği yerleştiriyorum. Sol ayağımın üzerindeyim. Sanki sumodaymış gibi. Göğüs kafesimi yükseltiyorum. Kalçamı aşağı doğru indirirken tekerlek çok hafif dışarı doğru çıkıyor. Bir taraftan da tekerleği gözlemle ve tekrar yukarı doğru kalkmaya çalış. Tekrar indir. Yukarı doğru kalk. Tekrar indir. Yukarı doğru kalk. Son kez indir. Yukarı doğru kalk. Ellerini yere yerleştir. Şöyle öne doğru bir katlan.
Diğer taraf için yapacağız. Bu birazcık zorlu bir çalışma. Reformer yapanlar bilir. Biraz daha iç bacağı toparlamak oldukça zor oluyor ve özellikle böyle bir hareketli, böyle hareketli bir şeyle çalışıyorsanız ne yapıyordum? İç bacağıma yerleştirdim. Sağ ayak tabanımı yerleştirdim. Ellerimi göğüs kafesine aldım. Bacağı dışarıya doğru açıyorum, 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 yükseldim. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Yüksel. Tekrar git. Yükseldin. Son kez yapıyoruz. Gittin, gittin ve yükseldin. Ellerini yere yerleştir. Tekrar. Ellerinin ve dizlerinin üzerine gel. Burada ortada bir dinlenelim. Kalçanı şöyle bir çevir. Sağdan sola, soldan sağa. Ve şimdi tekerleği karnına doğru yerleştirdin. Burada ne mi yapacağız? Chin stand yapmaya çalışacağız. Tekerleğin tam karnının ortasında olduğuna emin ol. Ellerini biraz daha ileriye doğru yerleştir. Tekerlek ileriye doğru giderken sen de çeneni yere doğru bırakmaya çalışacaksın. Hazırsan başlayalım. Dirsekleri büktün, tekerlek geliyor öne doğru, çene geliyor. Eğer hazırsan şimdi bacakları yukarı doğru kaldır. Ve tekrar git geriye. Sırtını kamburlaştır. Rahatla. Tekrar bir kez daha yapacağız. Ellerini yerleştirdin. Yavaş yavaş ileriye doğru tekerleği gönderdin. Çene yerde, bacaklar yukarıya doğru yükseldi. Tekrar bacakları indir. İki yana düşür. Sırtını hafifçe kamburlaştır. Bir kez daha yapıyoruz. Geldin, tekerleği sürdün ileriye doğru. Çeneyi yerleştirdin. Bacakları yukarı doğru kaldırdın. Tekrar. Gittin geriye. Sırtını kamburlaştır. İki kez daha yapacağız. Karnını tekerleğin üzerine yerleştirdin. Şöyle yapalım. Yerleştirdin. İleriye doğru gittin. Çeneyi yerleştirdin. Bacakları yukarı doğru kaldırdın. Ve yavaşça geldin öne. Son bir kez daha yapıyoruz. Ellerini yerleştir. Çeneyi yerleştir. Bacakları yukarı doğru kaldır. İyice ger. Ve yavaşça git geriye. Şahanesin. Şimdi normal bir çocuk duruşu yap. Tekerlek olmadan öne doğru yavaş yavaş çocuk duruşuna doğru geçmeye başla. Şöyle derin bir nefes al ve ağızdan ver.
Tekrar derin bir nefes al. Sakince ver. Son bir derin nefes aldın. Sakince verirken belinden yavaş yavaş doğru. Şimdi Ardha Hanuman pozunu biliyorsunuz. Yani ayağımı ileriye doğru uzatıyorum ve hafif bir esneme yapıyorum. Hanuman'a hazırlıkta birebir pozlardan bir tanesi. Şimdi Ardha Hanuman'a tekerlekle birlikte geçmek için topuk yine burada. Tekerlek çok hareketli bir malzeme olduğu için e, onu tutmak birazcık zor. Onunla çalışırken birazcık zor. Çok derin esnetmeler yapıyor ama e, tutmak birazcık zor. O yüzden topuğunla hafifçe şöyle bir e, onu destekle ve tut. Ve yavaş yavaş şimdi arkadaki bacağını da geriye doğru biraz daha gönder. Ve tekerlek bırak ileriye doğru uzasın. İleriye doğru uzatmaya devam et. Üç nefes burada kalacağız. Nefes bir, nefes iki, nefes üç. Yavaş yavaş toparlan.
Ve şimdi de alnını dizine doğru getirmeye çalış. Bir süre burada kaldın.
Tekrar belinden doğruldun, ileriye doğru iyice uza. İyice derinleştirmeye çalış Ardha Hanuman'ı. Artık Ardha Hanuman Ardalıktan çıkıp Hanuman'a doğru gitmeye başlasın. Üç nefes daha buradayız. Nefes bir, nefes iki, nefes üçün sonunda tekerleği kendine doğru çekmeye başlarken
Kendine doğru başla. Son bir nefes.
Yavaşça belinden doğruldun, tekerleği sol tarafa doğru almaya başla. Getirdim tekerleği sol tarafa doğru. Sol ayağımı tekerleğin üzerine yerleştirdim. Unutma, topukla onu destekleyip tutuyorsun bir taraftan da. Sağ dizim yerde ve geride birazcık daha. Yavaş tekerlekle ileriye doğru yürüyorum, yürütüyorum, yürütüyorum, yürütüyorum. Nefes bir, nefes iki, nefes üçün sonunda kendime doğru çekmeye başlıyorum. Tekerleği çektim, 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 çektim. Al.
Bir nefes daha.
Ve verirken tekrar başımı kaldırdım, ileriye doğru uzadım, uzadım, uzadım. Olabildiğince bir tık daha belki tekerleği ileriye doğru götürebilirsin. Burada üç nefes daha kalacağız. Nefes bir, nefes iki, nefes üç. Yavaşça tekrar gel. Son
defa alnını dizine doğru getir. Birkaç nefes kalmaya çalış.
Son bir nefes. Sakince verirken belinden doğrul, ayağını geriye doğru al ve şöyle yine kalçayla bir daire çizmeye başla. Ve yavaş yavaş şimdi tekerleği al, çocuk duruşuna geçiyoruz ama bu sefer tekerleği sol tarafa doğru yürütmeye başlayacağım çocuk duruşuna. Başım yine merkezde bir yerde ama tekerlek sol tarafa doğru gitmeye başladı. İyice uzat, uzat, uzat. Burada esnemeye devam et. Birkaç nefes. Burada kalmaya çalışacağım. Gel ortaya. Ortaya geldin. İleriye doğru. Uza, uza, uza. Tekerleğini de yakala bir taraftan. Kollar yukarıda olursa eğer biraz daha e, esnemeyi derinleştirebilirsin. Tekrar gel öne, merkeze doğru. Bu sefer sağ tarafa doğru tekerleği yürüterek.
Başın yine hafifçe merkezde kalabilir. Ama tekerlek sağ tarafa doğru yürümeye devam etsin. Eller de birazcık daha tekerleğin üstünde kalmaya devam etsin. Yavaşça geldin merkeze doğru bir kez daha. İleriye doğru uza.
İyice uzadın, uzadın, uzadın. Birkaç nefes kalmaya çalış burada.
Gel öne doğru yarım yol. Tekrar ver nefesini, ileriye doğru uza.
Kollarını iyice götür.
Yavaşça öne doğru gel. Bir kez daha yapacağız ama bu sefer başımızın tepesini kolları uzattıktan sonra kollar tekerleğin en üstünde kalmaya devam etsin. Şimdi başımı,
başımın tepesini getiriyorum. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Dizlerinizi biraz daha geriye doğru alırsanız kollar biraz daha esnemeyi bulacak. Belki burada biraz acılı bir esneme olacak ama başın tepesini yere doğru getirmeye çalış. Üç nefes burada kalacağız. Nefes bir, nefes iki ve nefes üçün sonunda
yavaş yavaş belinden doğru ve sırt üstü yatmaya doğru gel.
Sırt üstü yattın.
Rahat bir yatışa geldin. Bacaklarının arasına tekerleği al. Kollar iki yana düşsün. Şimdi bacaklar sol tarafa doğru düşmeye başlasın. İyice düşür, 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 düşür. Ve başın da sağ tarafa doğru gelsin. Bacakların, iç bacakların tekerleği sıkarken twist'i de biraz daha derinleştirmeye çalış burada. Üç nefes burada kalacağız. Nefes bir, nefes iki Nefes üç. Gel merkeze. Hala tekerleği sımsıkı tutuyorum. Bacaklarım hala aktif. Benimki düşmek üzere. Biraz daha sıkı tutayım. Şimdi ortaya geldim. Bu sefer sağ tarafa doğru açılmaya başladım. Ama tekerleği hala sıkı sıkı tutuyorum. Ve sol tarafa doğru bakmaya başladım. Nefes bir. Nefes iki. Nefes üç. Geldim ortaya. Tekerleğim düşmek üzere. Hala tutuyorum. Ve şimdi tekerlek hala bacaklarımın arasında, ayak tabanlarımı yere yerleştirdim. Şöyle tekrar bir kontrol ettim bir yerlere kaçmasın diye. Kollar iki yanda. Şimdi tekrar bacaklarını yukarı doğru kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Bir kez daha sol tarafa doğru devir. Bacakları. Tekerlek hala bacakları aktif tutmaya devam ediyor. Başını da sağ tarafa doğru çevir. Yavaşça gel merkeze. Tekerlek sağ tarafta, başın sol tarafta. Şahane. Gel ortaya. Elinle yakala. Rahat bir oturuşa doğru. Geldin. Kalçan rahat, omurgan rahat. Omuzlar rahat olsun. Şöyle geriye doğru alabilirsin. Eller dizlerin üzerinde olsun. Gözler kapalı. Şöyle derin bir nefes al. Sakince ver. Son kez. Derin bir nefes al. Sakince verirken ellerini göğüs kafesinin tam ortasına doğru yerleştir. Yavaş yavaş pratiğini sonlandırabilirsin. Namaste.